Kardeşim. Eğer iki bunu haçla hilal temelinde düşünüp İslam üzerinden değerlendirecek kadar da meseleyi o manada idrak etmişsen o zaman o hakkın da hakkını vereceksin.
Tabii.
Hakkın o zaman İslam temelinde din ekseninde düşünüyorsan ayete göre hareket edeceksin. Hakkı hakikate göre ne diyor hakikat? Yahudiler ve Hristiyanlar onlar birbirlerinin dostudur. Size dost olmaz. Siz de onlarla dost olmayın diyor.
En iyi idrak edebilecek ülkelerden biri şüphesiz ki kadim dostumuz ve Sayın Obama'nın ifadesiyle model ortaklığı kurduğumuz Amerika Birleşik Devletleri. Model ortaklığı kurduğumuz Amerika Birleşik Devletleri. Model ortaklığı kurduğumuz Amerika Birleşik Devletleri. Kadim dostumuz Amerika Birleşik Devletleri.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Efendim biz sizi bu cihana sokmayız. Bu dünyayı size dar ederiz. Ya bize diz çökersiniz. Allah'a bakacaksın. Allahu ne diyor? Diyor ki kim size bu cihan size bu cihanı size dar ederiz diyorsa diyeceksin ki bize Allah yeter. Bize Allah yeter diyeceksin. Madem öyle. Çünkü tamam o zaman bak ben buradan söylüyorum abi.
Ama şu an Erdoğan'ın tavrı o şekilde zaten.
O zaman gideceksin kardeşim. Orta Doğu'da onlar PYD'nin mi yanında oluyorlar? DAEŞ'in mi yanında oluyorlar? Sen de onların karşısında duran Özgür Suriye ordusu var. Orada bir sürü şu an Şam'a inanılmaz bir saldırı var. Şam'da Hama'yı ele geçirdi, geçirecekler.
Evet.
Esed denen alçağın askerleri kaçan kaçana. Ben sana söyleyeyim, şu an dünya şokta. Kimse bilmiyor. Ekran başı verilmiyor haberler. Bak ben size söylüyorum, sağdan gelen haberler var bize. Şu an Şam'a girdi girecekler. Hama'yı aldı alacaklar. Esed yıkıldı yıkılacak. Hepsi ehli sünnet. Git onlarla beraber ol. Git onlara silah ver. Ver onlara silah. Sen de İslam ordusunu kur o zaman. Bu paradigmada bir şeyler ortaya koy.
Sen bu Türkiye-Rus ilişkisinde biraz sıkıntılar...
Ben güvenmem. Rusya, ben ya çünkü İsrail'i bunlar birlikte kurdu.
Güvenmiyorsun. Yani diyorsun ki bir işin geçmişine bakalım.
İsrail'i bak bunlar İsrail'i kuran Amerika'nın derin Amerika Siyonizm, Haçlı Siyonist ya Siyonizmin kurucusu kim?
Ve Sovyetler.
Theodor Herzl. Theodor Herzl nereliydi? Rus'tu. Rus'tu adam Theodor Herzl. Rus Yahudisiydi kendisi.
Kaldırır gibi dünyayı kaldıracak gücü hissediyordum. Yani dünyayı kaldırmayı şuna eşdeğer görüyordum. Dünyayı tek başıma şöyle kaldırmak.
Diyorsun ecdadından ne gördüm ki diyorsun.
Ya oraya gitti arkadaşlar.
Etiketi gösteriyor.
Ama bunlar tabii dış politika için gerekli bir süreç olabilir Nihat.
Bize Allah yeter diyeceksin, öyle onu bunu bekle. Gir Menbiç'e gireceksen Menbiç'e gireceksin. Afrin'e gireceksin. Gireceksin abi. Yoksa her geçen gün bizim devletimizin ve milletimizin zararınadır. Bak onu söyleyeyim.
Peki.
Burada mevcut. Mesela paylaşılan görüntülerden bir tanesi, kameraman arkadaşımız alabilirse. Burada görünümü haza Müslüman. Sakallı.
Tabii onları
Şunu kameraman arkadaşımız çekebilirse.
ne kadar şey varsa onları gösterin. Yaklaştırın ve kameraya verin onu.
Burada daha önceki faaliyetlerinden tanınan bir İsrail ajanı var. Sakalıyla, namaz kılmasıyla, orada insanları galeyana getirmesiyle bilinen ama daha sonra kimliği deşifre edilen bir
Yani İsrail'de İsrail ajanlığı vazifesiyle İslam topraklarında hainlik yapan bir münafık.
Aradı beni. Ben aramam. Çünkü ben iktidar yakınlarında arkadaşlara genelde biliyorsun aramam. Yani şundan dolayı. Tenezzül etmediğim için değil. Yani bir şey istiyor, yakınlık göstermeye çalışıyor. Öyle bir pozisyona düşmemek için iktidarda benim bir sürü arkadaşlarım var. Köşkte de, yani sarayda da var eski arkadaşlarım. Hani bir hukuk bozulması olmamış ama şimdi arayıp sormuyoruz mesela. İstesem ararım onları. Hani ne oluyor, ne bitiyor. Kendi beni aradı. Gel buluşalım bir kahve içelim diye. Buyur. Kalktım gittim.
Şimdi bu çok zoruma gittiği için o yazıyı yazdım. Kendi bana dedi. Sen dedi Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyorsun.
Biz daha fazla eleştiriyoruz.
Hayır, yanlış yapıyor, yanlış yapıyor diye eleştiriyorsun dedi. Hayır, yanlış yapıyor diye eleştiriyorsun dedi. Tayyip Erdoğan yanlış yapmıyor.
Bilerek yapıyor.
Bilerek ülkeyi bölmeye çalışıyor dedi.
Çok büyük bir suçlama ya.
Tabii ben o kadar demedim. Bak ben çok <laughs> güya muhalif Tayyip Erdoğan düşmanı, tırnak içinde Tayyip Erdoğan düşmanı. O bile beni ürküttü. O zaman nasıl yani dedim ya. Ya söyleyemiyorum yani adını koyamıyorum dedi ama Tayyip Erdoğan bence dedi bir yere çalışıyor. Tamam, şimdi bunu diyen bir adam, şimdi bunu diyen bir adamın sabah akşam reisimize kalkan eller kırılsın diye tweet attığını gördüğümde ayarım bozuluyor.
Şimdi herkes Twitter'a gidip reisime kalkan eller kırılsın tweetini kim attı?
Hayır, meale veriyorum tabii.
<laughs>
Ya ayarım bozuluyor. Onu değil ki. Şimdi duyuyorum mesela. Yani duyuyorum, dün duydum. İşte geçen hafta o yazı yazmadan önce duydum. Bakanlardan bir tanesi benim de arkadaşımın olduğu bir sohbete gidiyor. Orada diyor ki ya iyice delirdi artık diyor. Biz de ulaşamıyoruz. Bize de kapattı diyor bütün şeyi. Yani şarteli bize de indirdi. Biz de duymuyor artık. Şimdi onu diyen bakan. E kardeşim.
Gelen söylemezsem olmaz kızıyorum başlığına, etiketine gelen yorumlar varsa Bircan okuyalım birkaçını.
Tabii ki var. Okuyacağım şimdi. Bir saniye. Siz bir geçin, ben bir
Peki tamam. Ben o zaman Ben söylüyorum burada da dinleyen yok.
İncirliği kapatacaksın Ömür. Ömür incirliği kapatacaksın. Bunun lamıcımı yok.
Kapatırım, kapatırımlar artık yıllar.
Kapat incirliği. Kapat. Kapatacaksın. Kapatacaksın ya.
Bir merak ediyorum ne olacak ya?
Kapatacaksın.
Şehirlere ineceklermiş. Kırsaldan şehre ineceklermiş. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var, bunu böyle bilin. Bunu böyle bilin. Yani bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG, topunuz gelin.
Hoş geldiniz efendim. Misafiriniz geldi, sizi bekliyor.
Alın içeri.
Emredersiniz efendim.
Hoş geldin. Özlenen, beklenen adam. Hoş geldin. Hoş geldin. Özlenen, beklenen adam. Hoş geldin. Süreç bizim açımızdan sıkıntılı bir hal almaya başladı. Seni meydanlara istediğimiz gibi sürebilirsek, önümüzde hiç beklemediğimiz ufuklar ve yollar açılabilir. Ama ne yap et, bu süreçte hareketlerine dikkat edemiyor.
Siz hiç merak etmeyin. Karda yürürüz, izimizi belli etmeyiz inşallah.
<laughs> Ben de buna hasta oluyorum işte. Her kelimenizin sonunda inşallah. Neredeyse beni bile inandıracaksınız. Maşallah.
Yetişme ortamı diyelim. Malum bizim semtlerde her lafın sonu inşallahla maşallahla biter. Bu halkla iletişim kurmanın ilk şartı ağız birliği yapmaktır. Fakat abdestimizden kimsenin şüphesi olmayacak, merak etmeyin.
Sen böyle olmaya devam et. Halk seni baş tacı yapacaktır. Bizim uyanık laikler de senden ölümüne nefret edeceklerdir. Biz halkın nabzını tutacak, hareketlerini ölçmeye devam edeceğiz.
Laik kesimin nefreti önemli. Bu, halkın beni kabullenmesini kolaylaştıracaktır. Ne kadar nefret görürsem o kadar bilinir olurum.
Hesap ortada. Laikler senden nefret ettikçe halk senin peşinden gelecektir. Bundan sonra sana büyük çatışmalar ve mağduriyetler bulmamız gerekiyor.
Mağdur oynamak eğlenceli olsa gerek. Filmlerde bile esas olan mağdur olmazsa o film gişe yapmıyor, öyle değil mi?
Hı hı. Doğru.
İki, ne yapacaksın biliyor musun? İki, Ayasofya'yı açacaksın. Hadi hodri meydan. Eğer hak hakikatten yana, haç hilal temelinde düşünürsen böyle hareket edeceksin. Aç Ayasofya'yı. Aç.
Aç Ayasofya'yı. Bak bakalım Avrupa nasıl titriyor mu titremiyor mu? Aç Ayasofya'yı. Niye açmıyorsun?
Adamlar sürekli gider yapıyor vallahi.
Aç, aç. Bir dakika durma. Bir dakika kapat İncirliği hadi. Hadi işinize bakın derim. Senin bak, senin darbelerin hepsi İncirlik'ten planlandı.
Elinde çok koz var ama
Ya İncirlik'te İncirliği kapatmadıkça bu ülkede darbeler tarihini kapatamazsın. Bunları yapacaksın ama hem bilmem ne olmasın hem bilmem ne olmasın dersen kusura bakma kardeş. Dünya siyaset artık burada değil yani.
olmuyor. Ne yerden ne serden olmuyor artık.
Murat Eser demiş ki arkadaşlar biz bize yeteriz.
Peki.
Dünyanın şekli bu oldu işte belli. Herkes kalleş ve hain ve şerefsiz diyor.
Ha orada da sıkıntı var. Bak biz bize yeteriz değil mi sen?
Bizim içimizde de var sıkıntı.
Bak kardeşim bu ülkenin
Biz tarım ülkesiyiz, tarım.
Hı.
Tamam mı? Ben burada neden günlerdir tarım tarım diyor, bas
Şimdi bu çok zoruma gittiği için o yazıyı yazdım. Kendi bana dedi. Sen dedi Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyorsun.
Biz daha fazla yetiştik.
Hayır yanlış yapıyor, yanlış yapıyor diye eleştiriyorsun dedi. Hayır yanlış yapıyor diye eleştiriyorsun dedi. Tayyip Erdoğan yanlış yapmıyor.
Bilerek.
Bilerek ülkeyi bölmeye çalışıyor dedi.
Çok büyük bir suçlama ya.
Tabii ben o kadar demedim. Bak ben çok <laughs> güya muhalif Tayyip Erdoğan düşmanı, tırnak içinde Tayyip Erdoğan düşmanı. O bile beni ürküttü. O zaman nasıl yani dedim ya. Ya söyleyemiyorum yani adını koyamıyorum dedi ama Tayyip Erdoğan bence dedi bir yere çalışıyor. Tamam şimdi bunu diyen bir adam, şimdi bunu diyen bir adamın sabah akşam reisimize kalkan eller kırılsın diye tweet attığını gördüğümde ayarım bozuluyor.
Şimdi herkes Twitter'a girip reisime kalkan eller kırılsın tweetini kim attı ya?
Hayır ben veriyorum tabii.
<laughs>
Ya ayarım bozuluyor. Onu değil ki. Şimdi duyuyorum mesela. Yani duyuyorum, dün duydum. İşte geçen hafta o yazı yazmadan önce duydum. Bakanlardan bir tanesi benim de arkadaşımın olduğu bir sohbete gidiyor. Orada diyor ki ya iyice delirdi artık diyor. Biz de ulaşamıyoruz. Bize de kapattı diyor bütün şeyi. Yani şarteli bize de indirdi. Biz de duymuyor artık. Şimdi onu diyen bakan. E kardeşim.
bas bağırdım ben burada.
Eskiden öyleydik.
Ben bu günleri gördüm. Bak daha başka bir şey söyleyeceğim. Bu iş daha da sıkı, ambargoya bile gidebilir.
Yapma ya.
Bak ben size söylüyorum. Allah muhafaza, ben hani burada şeyde
Zemin hazırlıyorlar.
Hani hiç almıyoruz falan ha.
zemin hazır. Bak ambargoya gidebilir.
İhracat, ithalat işleri diyorsun.
Bak güzel bir can. Şimdi bizim annelerimiz babalarımız çok iyi bilirler.
Aha.
Bundan 80 döneminde biz Kıbrıs'a da girdik. Doğru mu Ömür? Kıbrıs Savaşı'na Kıbrıs'a girdiğimiz zamanlarda bize ambargo konulmadı mı? Konuldu.
Hı.
Yağ kuyrukları bilmem ne vardı. Ama biz domatesimizi kendimiz üretiyorduk. Ekmeğimizi kendimiz üretiyorduk.
Ama tarım da alındı elinden senin zaten.
Buğdayımızı kendimiz üretiyorduk. O zamanlar biz bize yeterdik.
Hı.
Bugün sen domatesini bile 8 TL'ye gelmiş. Buğday ihraç eder ithal eder, yurt dışından buğday alır hale gelmişsin.
Evet.
Yani sen anladın mı? Allah muhafaza yarın bir ambargo konulduğunda domates olsa 30 TL ne olacak? Yani işte bunları iyi, büyük bir plan, büyük bir üst aklımız yok bizim.
Evet, çok sıkıntılı. Ya tabii
Bizim üst
Yok maalesef.
bakın bir şey söyleyeceğim. Mesela Hollanda ile kriz yaşanıyor.
aklımızın olması lazım.
Orada ne oluyor? Çiçek gönderiliyor Hollanda'ya ve ciddi paralar söz konusu.
Aha. Aha.
Milyarlarca lira söz konusu.
Aha.
Bir anda o işler duruyor.
Hı.
Yani örnek veriyorum. Çok kolay olmuyor her şey ama.
Doğru. E tabii ki.
Ambargo sıkıntı yaratabilir ama Twitter etiketimiz TT listesini 5.
Efendiler, eğer bu millet, bu memleket parçalanacak olursa genel şerefsizliğin enkazı altında şunun bunun şahsi şerefi de parça parça olur. Biz o genel şerefi kurtarabilmek için harekete geçen millete ruhumuzla katıldık. Katılmamıza mani olabilecek şahsi rütbeleri, mevkileri de genel şerefi kurtarmaya yönelik bir gaye uğrunda feda ettik. Bunu anlamayıp da milleti hala kendi kafalarının keyfine göre idare etmeye kalkışan kuvvetler artık birer beladır. Bela çekmeye de bu milletin artık tahammülü kalmamıştır. Mustafa Kemal Atatürk.